Herkese merhaba arkadaşlar. Java güncellerinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen ders gördüğümüz aritmetik operatörlerde işlem önceliğini göreceğiz. Ardından ise karşılaştırma operatörleriyle alakalı birkaç örnek yapacağız. Bunları kontrol yapılarıyla yapacağız. Bildiğiniz üzere programcı arkadaşlar bilir zaten. If, else yapılarını kullanacağız. Bilmeyen arkadaşlar için ise birazdan bahsedeceğiz. Eclipse'imizi açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önceki dersimizde işlediğimiz şeyler. Şimdi ise öncelikle öncelik aritmetik operatörlerde önceliği göreceğiz. Örneğin ekranımıza bir işlem bastıralım arkadaşlar. Bu işlem şu olsun. Mesela ilk önce bir 5 artı 3'ü bastıralım. Şöyle. Gördüğünüz gibi ekran 8 bastırdık. Şimdi işlem önceliğine gelelim. 5 artı 3 çarpı 3 artı 2 bölü 1 bölü 2 artı 5 diyelim mesela arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 5 ve 3'ün işlem önceliği 3 çarpı 3'te olduğu için burası 9. Burada bunların 3, ikisini toplar 14. 2 bölü 2'den 1 gelir 15, 20 sonucunu almamız lazım arkadaşlar. Gerçek hayatta işlemleri böyle öncelikle yapıyoruz. Ki Java'da bunun hiçbir sorun farkı yok. Gördüğünüz gibi işlem önceliği şeklinde yapılıyor. 20'yi bastırıyor. Parantez içerisinde yaparsak parantezi yine öncelikli yapar. Örneğin şuraya ben koyarsam parantezimi 5 artı 3'ün başına 5 artı 3'ü daha önce yapar. 8 çarpı 3'ten 24 elde eder. 2 bölü 2'den 1 elde eder. 24 artı 1'den 25 artı 5'ten ise 30 sonucunu elde ederiz. Programımızı tekrar derleyelim. Gördüğünüz gibi 30 sonucunu elde ettik. Java'daki işlem önceliği sırasının gerçek hayatta kullandığımız işlem önceliği sırasından hiçbir farkı yok. Şimdi karşılaştırma operatörlerini geçen dersimizde işlemiştik arkadaşlar. Bunlara birkaç örnek verelim. Örneğin diyelim arkadaşlar int sayı 1 diyelim. Buna bir değer verelim. Kaç olsun? 15 olsun. Hatta virgüllü yapalım. Sayı 2 diyelim. Bu ise 13 olsun. Virgül sayı 3 olsun. 15 olsun tekrar.
Hatta şöyle olsun. 5 olmasın da. 26 olsun. Sayı 4'e gelelim. Evet. Bu da 5 olsun. Şimdi arkadaşlar karşılaşma operatörleriyle kontrol yapılarını göreceğiz. İlk önce if'i görelim arkadaşlar. If yapısı arkadaşlar içerisindeki şuraya yazdığımız kontrol yapısının doğru veya yanlış çalışmasına göre işlev yapan bir fonksiyondur. Eğer buradaki içeriği if'in kontrol içeriği eğer true ise bu açtığımız parantez içerisindekini gerçekleştirir. Eğer yanlış ise bu içerideki false değerini veriyorsa burayı hiç girmeden direkt şuradaki satırdan devam eder arkadaşlar. Mesela şimdi bir şey yapalım. If diyelim. Sayı 1 eğer büyük ise sayı 2'den ekrana sayı 1 birinci sayı ilk sayı daha büyük yazalım. Birinci demeyelim mi? İlk değişken daha büyük. Şöyle yapalım. Bunu da yapalım. Şöyle sayı 1 artı daha büyük artı sayı 2 diyelim. Buraya bir artı daha koyalım. Den diyelim. Şöyle çalıştırdığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi 15 daha büyük 13'ten diye ekrana yazdırdık. Şimdi eğer ben burayı küçük yazsaydım arkadaşlar, küçüktür işaretini koysaydım, çalıştırıyorum tekrar. Gördüğünüz gibi ekran hiçbir şeye bastırmadı. Yani kontrol yapım sağlanmadı. Sayı 1 15, sayı 2 13. Sayı 1 13'ten yani 15 13'ten küçük mü? Değil. Bu sebepten ekrana bastırmam bu içerideki satırlarımızın hiçbirini gerçekleştirmeyecek arkadaşlar. Bunu tekrar düzeltiyorum. Sonra şöyle şunu kopyalayalım. Kontrolde yapalım. Sayı 2 büyüktür. Sayı 2 büyüktür. Sayı 4 diyelim. Ardından büyük eşittir diyelim hatta buna. Sayı 4 diyelim. Küçüktür diyelim. Sayı 3'ten olsun. Bunları yazalım. Sayı 2 büyük eşittir sayı 3'ten ise sayı 2 büyük eşittir yazdıralım. Büyük eşittir sayı 2'den diyelim. Pardon, sayı 4 yazmıştık buraya. Şunları da düzeltelim. 4, sayı 3 neymiş? Küçüktür. Daha küçüktür. Sayı 3'ten olacak. Tekrardan bir de küçük eşittir karşılaştırmasını yazdıktan sonra Yapalım. Şöyle sayı 4 sayı 3'ten daha küçüktür. Küçük yazalım buraya da. Bunları da değiştirelim. Mesela ne olsun? Sayı 2 ve sayı 3 olsun. Tamam. Derliyoruz arkadaşlar programımızı. Gördüğünüz gibi bunların hepsini sağlayacak değerler verdim ben buraya. Bu fonksiyonların sağlanması için değerler verdim. Sonra bakalım. 15 birinci yere bakıyoruz. Sayı 1 büyüktür sayı 2. 15 daha büyük 13'ten. Evet, doğru. Doğru olduğu için içine girdi. 13 büyük eşittir 5'ten. Evet. 5'ten büyük eşit 13. 5 daha küçük 26'dan. Evet. 5 küçük eşittir 26'dan. Tamam. Bu da doğru. Sağladı. Eğer değilse arkadaşlar else diyoruz. Her if'in kendine ait bir else olur arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buraya yine tekrar yazalım. Şurayı kopyalayalım. Yazalım. Daha büyük değildir yazalım bu sefer. Yani sağlanmıyorsa. Burayı da sayı 1 değil de hatta arkadaşlar şunları silelim direkt. Sayı 1'lerle uğraş. Hatta silmeyelim, pardon. Şöyle yapalım. Sayı 1 değil de şuraya sayı 3 yazalım. Evet, şunları değiştirelim. Tekrar derleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15 daha büyük değildir 26'dan. Yani burada karşılaştırma operatörü yaptığım sayı 1 neydi? 15. Sayı 3 neydi? 26. 15 26'dan daha büyük ise zaten buraya gelecekti. If kısmının içerisindekileri girerdi. Buradaki kod satırlarını işlerdi. Ancak işlemedi. Burada else girdi. Else'de olan, yani burası sağlanmadı. Else satırlarını sağlamaya, çalıştırmaya geldi burada. If'in olduğu yer eğer çalışmazsa else her zaman çalışır. Eğer if çalışırsa zaten buradan sonra else'e hiç girmeden atlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimizden de bu kadar. Bir sonraki dersimizde kontrol yapılarına giriş yapacağız. Bu dersimizde aritmetik karşılaştırmaların kontrol yapılarında kullanışını gösterdik. Bir sonraki dersimizde kontrol yapılarını göreceğiz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esenlikle kalın.